Gel gel. Evet, domuzlar İzmir Karşıyaka'da ormanlık bölgeden aşağı doğru gelmişler. Gel gel. Gel lan. <laughs> Evet, domuzlar bastı. Bunlar buraya geliyor. Şurada evler var. Şöyle göstereyim. Sokakta şöyle bir mahalle. Tabii yukarısı orman. Şöyle komple aşağı kadar bir mahalle. Buralar böyle tel boyunca. <clears throat> Domuzlar da burada geziyor işte. Yemek aramaya çıkmışlardır. Normalde köylerde falan köylüler bunları gördüğü yerde öldürüyor. Ama bunlar da burada geziyor işte. Hani bilmiyorum, çoluk çocuk için tehlike yaratabilir yani. Tam şehir ve yerleşim yeri çünkü burası. Tam sınır. Ama bu hayvanlar da artık alışmışlar, geliyorlar sürekli. Yani sonuçta tehlikeli yabani hayvan. Ne olur ne olmaz. Dikkatli olmak lazım. Hani şuradaki tellerden biri kopsa, ufak bir çocuk olsa, çocuklar yaralansa ya da herhangi bir zarar görse kim bunun söz sorumluluğunu ödeyecek? Zaten gittiler, şu an kayboldular. Herkese iyi günler.